Şimdi şu makine betona bağlı mı?
Başkanım, şimdi şeyi tarif eder misin?
Başkanım, fazla girmeyin. Şevket Başkanım.
Gel dur lan.
Gel gel.
Çıkar. Bu makine daha kalır.
Yok yok, öyle bir şey yok. Bırak aklıma.
Şimdi başkanım, o adam diyor ki
Gireceğiniz yere girin bak. 6 tane iş yerimizin tamamen çöktüğünü, 20 tane iş yerimizde büyük hasar gördüğünü, tek tesellimiz can kaybının olmadığını. Yani artık arkadaş bir yıldır ya, 365 gündür hiçbir adım atma yok sanayide, hiçbir yere bakmak yok. Kime ne anlatacağını, dert anlatacağını kimseyi de bulamıyorsun. Yapacağımız iş konteynerde yapacağımız bir iş değil sanayinin bugünkü yapılan ne makine sığar, ne torna sığar, ne başka sığar. Bir an önce yeni yapılacak sanayi sitesinin bir an önce yapılması lazım. Halen bir yıldır hiçbir adım atılmadı. Ama siyasilerimiz destek vermesi lazım. Ama siyasilerin daha sanayiye pek indikleri yok. Sadece Bülent Bakan'ın bir endiğini, bir iki parçacığı gezdiğini onu söylemiş. Sanayi demek bir Malatya'nın kalbi demek.